Değerli öğrenciler, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz ise sözlü anlatım, bir bitkinin başlıca özelliklerini hep beraber inceleyeceğiz. Betimleme neydi? Önce bir ona göz atalım. Bir şeyi göz önünde canlanacak biçimde kendine özgü yönlerini belirterek söz ya da yazıyla anlatma, tasvir, başka bir deyişle varlıkların sözcüklerle resmini yapmaktır. Betimlemede mutlaka görsellik vardır. Varlığı gözle algılanan ayrıntılardan söz edilebilir. Yani betimleme gözleme dayanır. Yazar bir varlığı ya da manzarayı betimlerken niteleyici sözcüklerden yararlanır. Gelelim metnimize. İlk yaz belirticileri. Doğadaki şeylerden en çok ilk yaz belirticilerini severim. Bunlar ilk yazın çiçekleridir. Adına bak, kardelen, öteki de menekşe. Kardelen ve menekşelerin tacları esintiden kimi o yana, kimi bu yana kımıldanıyor. Sanki böcekleri ve çocukları çağırıyordu. Karlar yer yer erimiş, çimenler sürmeye başlamıştı. Çalılar artık beyazlara bürünmüş çünkü kardelenler boy vermişti. Kardelenlerle yaklaştım ve hepsi pırıl pırıldı. Eriyen karlar onları kıskanıyordu. Kardelenlerin taç yaprakları güneşin ışınlarından ışıl ışıl parlıyordu. Yerden henüz çıkmış küçücük körpe bir kardelen ötekine dönerek. Baksana, çocuklar ve böcekler ilk yazın ilk çiçekleri olduğumuzu, artık yeryüzüne çıktığımızı bilirler. Şimdi körpe kanatları pırıl pırıl parlayan kelebekler gelir. Üstümüzde dans ederek uçuşur. Sonra üzerimize konar diye fısıldadı öteki kardelen de. Evet, öyledir. Ya yaramaz çocuklar gelir bizi ezer, koparırlarsa canımız acır. Bunlar bizi koparır, tutam tutam yapar. Anne ya da öğretmenlerine verirler. Bizim acı çektiklerimiz onların umurunda mı sanki?
Yanlarına biraz daha yaklaştım. Yeşil çimenlerin üzerine oturdum. Herhangi bir kardeleni ezmeyeyim diye baktım. Sonra o güzel kar gibi kardelenlere bakmaya daldım. Onlardan gözlerimi saatlerce ayırmadım. Bir süre sonra sarı kanatlı, kara benekli bir kelebek geldi. Kardelenlerin üstünde bir aşağı bir yukarı uçarak bir kardelenin üzerine kondu. Uçup başka bir kardelenin üzerine kondu. Sanki en güzelini arıyordu. Oysa hepsi güzeldi. Bir kardelen koparıp anneme götürmek istedim. Kıyamadım koparmaya. Kardelenlerin fısıldamaları aklıma geldi ve kıyamadım. Baktım ki kılıç yaprakları arasında ve hepsi bir arada daha güzeldi. Değerli öğrencilerimiz, okuduğumuz bu hikaye aslında bizlere çiçek sevgisini, bitki sevgisini anlatan Salih Lika'nın yazdığı güzel bir metindi. Gelelim metnimizi incelemeye. Ne yapacaktık? 5N ve 1K yöntemiyle soru sözcükleriyle sorular soracaktık. Niye burada 5N vardı? Çünkü ne ile başlayan 5 tane soru sözcüğümüz bulunuyordu. Neydi bunlar? Ne, nerede, ne zaman, nasıl ve niçin? 1K ise kim soru sözcüğünü bildiriyordu. Hadi gelin hep birlikte soracağımız soruları cevaplayalım. Çocuk doğada en çok neyi sevdiğini anlatıyordu? Evet, çocuk doğada en çok ilk yaz belirticilerini sevdiğini anlatıyordu. Peki kardelenin taç yaprakları nasıl sallanıyordu? Kardelenlerin taç yaprakları bir o yana bir bu yana diye sallanıyordu. Peki kardelen neden korkuyordu? Evet, kardelen çocukların onları kopartmalarından korkuyordu. Peki çocuk nerede oturuyordu? Evet, çocuk kardelenlerin yanında oturuyordu. Peki sizlere soruyorum. Kardelenler ne zaman açar? Evet, kardelenler hemen ilkbahar mevsiminin gelmesiyle açar. Peki bu hikayede kimlerden söz ediliyor?
Evet, bu hikayede çocuktan, iki tane kardelenden, kelebeklerden ve böceklerden söz ediliyordu. Gelelim hikayeye bağlı kalarak hikaye haritasını oluşturalım. Hikayenin adı neydi? Hikayenin adı İlk Yaz Belirticileriydi. Peki hikayedeki kişiler kimlerdi? Çocuk, iki kardelen, kelebekler ve böceklerdi. Peki yer neresiydi? Yer doğaydı. Olay neydi? Olay ise iki kardelenin konuşmasıyla ve çocuğun kardelenleri incelemesiyle gelişiyordu. Zaman ne kadardı? Zaman birkaç saatlik zaman diyebiliriz. Ev ödevi, siz de en çok sevdiğiniz bir çiçeği ya da hayvanı konu alınız. Bu çiçek ya da hayvanın başlıca özelliklerini belirterek betimleyebilirsiniz. Değerli çocuklar, anlattığım bu konuyu Türkçe 4 kitaplarınızın 148. ve 149. sayfasından takip edebilir ve soruları yanıtlayabilirsiniz. Böylelikle bir dersimizin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.